Merhaba çocuklar. Kırmızı uçan balonlarımızla yedişer yedişer yetmişe kadar ritmik sayma videomuza hoş geldiniz. Evet, başlayalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. Evet çocuklar, siz de benimle beraber bir kez daha tekrar edelim. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun.